Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bomba gibi bir video ile daha sizlerle beraberiz. Bugün korku filmlerinden en korkunç sahneleri alıp sizler için bir kolaj hazırladık. Ve bu sahneleri izlerken de sizlerle bir sıçmama challenge yapacağız. Bütün kesitleri izledikten sonra donu en temiz kalan bu yarışmanın galibi olacak. Gerçekten de sahnelerin hepsi birbirinden korkunç arkadaşlar. Ne olacak hep beraber göreceğiz. En az sizler kadar ben de merak ediyorum. Bu arada videomu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. O halde hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar.
Kamera ne yapıyorsun? Kamera ne yapıyorsun? Kamera ne yapıyorsun? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba! Baba! Baba!
Cümleten selamünaleyküm millet. Şimdi bugün gene bir şeylerden bahsedeceğiz ama saçmalamaya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Olur da bir gün eğer bu introdaki gibi bir giriş yapacak olursam sizden ricamdır, hiç düşünmeden çekip vurun beni arkadaşlar. Hakkım size helaldir. Böyle bir giriş mi var Allah aşkına ya? Yani daha kötü bir başlangıç hayal bile edilemez bence. Neyse, az çok ayıkmışsınızdır zaten. Bugün YouTuber'lardan, influencer'lardan falan bahsedeceğiz. Ama alışılanın aksine onları eleştirmeyeceğiz ya da onlarla dalga falan geçmeyeceğiz. Çünkü şahsen ben onlara deli gibi saygı duyuyorum. Neden diyecek olursanız da nedeni çok basit. Elemanlar oyunu kuralına göre oynuyor da ondan. Nasıl mı? Bak şimdi. Bu sosyal medya denen yer aslında kocaman bir pazar. Peki pazarlarda ne olur? Biliyorsunuz değil mi? Hani müşteriye göre malınızı satmaya çalışırsınız. Yani onu satın almaya ikna etmek için uğraşıp durursunuz değil mi? Bunun için de müşterilerin ne istediğini bilmek lazım. İşte bu elemanlar bu işi çözmüş. Müşterilerin, yani sizin tabirinizle izleyicilerin ne istediğini bilip işlerini de ona göre şekillendiriyorlar. Müşteri diyor ki ben no brain job videolar istiyorum. Yani izlediğim video ya da içerik artık her neyse beni düşünmeye sevk etmesin. Beynimi zorlamasın. Bana bir şey katmasın. İzlerken yorulmayayım, efendime söyleyeyim, dikkatimi vermek zorunda kalmayayım diyor. Adam bana challenge yap diyor ya, TikTok çek diyor. İçeriğin özgünmüş, değilmiş, bana ne bundan diyor. Sen videonu yap, aksın, ben de seyredeyim diyor. Yani dedene kışkırtma yap, amcana dayına söv, Ne bileyim işte sevgilinle ya da arkadaşınla birbirimizi ne kadar tanıyoruz oyna. Her yanlış cevapta da birbirinizin kafasında yumurta falan kırın istiyor. Hal böyle olunca da bu YouTuber tayfada bunlara yönelip deli gibi izlenmeler alıyor. Öyle basit sayılardan da bahsetmiyoruz ha. Milyonlarca izlenme, on binlerce like falan yani. Bir sürü şarkıcıdan falan daha popüler bunlar. Hani baktığınızda bir gülmeme challenge videosu birçok müzisyenin şarkısından daha çok tıklanma alıyor. Bu işe de sadece ve sadece para gözüyle bakan, işte sponsorluk ve reklam kovalayanlar, hani kaliteyi, kalıcılığı vesaireyi umursamayanların da bu durum işine geliyor tabii ki de. Sonra da karşımıza nur topu gibi çöplüğe dönmüş bir YouTube Türkiye gerçeği çıkıyor. Kaliteli içerikler elbette ki var. Hani bu standartların çok ötesinde işler de mevcut. Hakkını yemeyelim ama onlar da çok dipte kalmış durumda. Trende girme yüzdeleri çok düşük. Bir de ilginç bir algoritma var. Ben çözemedim. Gerçi bugüne kadar çözene de rastlamadım da. Ne hikmetse bu algoritma sevdiğimiz işlere hiç fırsat vermiyor. Saçma sapan işleri ise gözümüze gözümüze sokuyor. Ama bu işlere gelecek olursak da ben de algoritma gibi bu işlerden yana tarafım. Hani yalakalığımızı yapalım da belki ucundan kıyısından bir sponsor falan yakalarız. Ama harbiden yani bu içeriklerin sahiplerine sonsuz bir saygım var. Müşterilerine sadıklar çünkü. Ne tarzda videolar istersiniz diye soruyorlar mesela. Hangi konsept daha çok beğeni alırsa paso onun gibi içerikler çıkarıyorlar. Bu mükemmel bir şey. Resmen video ısmarlatıyor adamlar. Yani bunu ben yapamam şahsen. En başta samimiyetsizlikten korkarım. Yani bura her şeyden önce kafama göre takıldığım bir mecra olmalı diye düşünüyorum. Özgürlük alanım burası. Sırf insanlardan gelen istekler doğrultusunda bir şeyler yapsam ne kadar samimi olur bilemiyorum. Ama bana pek doğal olur gibi gelmiyor. Ama zaten bu tayfanın da samimiyetle pek bir işi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü baktığınız zaman tanımadıkları ve belki de hiç tanışmayacakları milyonlarca aboneleri var ve onlara biz bir aileyiz ayağı falan çekiyorlar. He ailesiniz. Aynen kardeşim. Ayda 2 tane daha sponsorluk al da göreyim ben o ailedeki şiddetli geçimsizliği. Neyse gene de tebrikler yani, ne diyeyim ki? Bu insanlar hayatları boyunca hiç görmedikleri ve belki de asla göremeyecekleri kişilerden ailem diye bahsediyor. Helal valla. Şahsen ben yapamazdım. Çünkü beni challenge'larım sayesinde seven biri aile lafımı da ciddiye alır, yarın bir gün yolda görür benden para falan ister diye düşünürdüm. Ama adamlar bayağı bir cesur olmalı ki bu tehlikeyi göze almışlar. Ben şahsen tebrik ediyorum. Tek tebrik eden de ben değilim sanırım. Sayın Bahçeli'nin de bu konuda bir takım düşünceleri var. Bir de ona kulak verelim isterseniz. Evet efendim, bu cesur hareket karşısında siz ne düşünüyorsunuz acaba?
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Evet, Sayın Bahçeli ile ben de hemfikirim bu noktada. Bu YouTuber tayfa apayrı bir şey yani. Hani bence siz de bu gerçekler karşısında biraz gaza gelmelisiniz. Aynanın karşısına geçip kendinize şunu demelisiniz. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Enes Batur'un 10 milyon abone kazandığı yaştasın. Sonra da ver elini YouTube deyip içerik üstüne içerik kasmalısınız. Hiç öyle ben içerik bulamam falan da demeyin. Size tonla alternatif sayarım bak burada. Gidin dedenize şaplak atın, sevgilinize ayrılmaya da aldatma şakası yapın. Ne bileyim bir PR ilişkisi yapıp ayrılın. Sonra neden ayrıldık diye video çekin. İçerik mi yok abi? Alın size tonla içerik. Sonra da gidin gerçekten de çok bir şey yapıyormuş gibi 2 dakikaya bir emek var emek diye ağlayın. Neyin emeğini veriyorsanız artık. Ya sizce de bu tayfanın bu olayı çok komik değil mi ya? Hani sürekli emek veriyoruz deyip duruyorlar. Abi tamam, YouTube'a video yüklemek zor bir şey. Öyle görüldüğü gibi kolay değil. Bunu kabul ediyorum da hani az çok biliyoruz bu işleri. Bunun kaydetmesi, editi, render'ı, şusu busu, yani tonla işi var. Yani gerçekten emek vermek gerekiyor. Buna eyvallah da. Ama adama sorarlar yani. Bu kadar emek verdin de ortaya koyduğun sonuç ne diye. Hani bir ona bak ya. Bu kadar emek verdin de ne için? Ağlamama challenge için. Fake şakaların için. Samimiyetsiz saçma sapan kışkırtma videoların için. Bilmem kaç bin TL'ye pizza yedim videon için. Reflüsünden hemoroidine türlü hastalığa davetiye çıkaran acı biber yediğin video için. Hani seni bu sonuçlara götüren emeğin bir anlamı var mı sence? İstersen sabaha kadar emek ver. Ortaya koyduğun iş buysa koca bir eksi abi. Çok net. Yemişim emeğini ya. Millet ne emekler verip kitaplar, senaryolar yazıyor. Onlar bile beğenilmiyor. Sen kalkmış neden bahsediyorsun? Hem ayrıca neden emek emek diye ağlıyorlar onu da anlamıyorum. Yani sonuçta emeklerinin karşılığını fazlasıyla alıyorlar. Hani o içeriklerle hak ettikleri yerin çok daha ötesindeler zaten. Harbiden hepsi ayrı ayrı ilginç birer vaka. Neyse, umarım bir gün onları anlayabilecek seviyeye gelebiliriz. Ama şimdilik anlayamadığımızdan YouTuber muhabbetini burada noktalayabiliriz diye düşünüyorum. İsterseniz şöyle kısa bir ihtiyaç molası verelim. Çünkü bu sohbet bende biraz sinir yaptı. Elim ayağım titriyor böyle. Biraz sakinleşelim ve döndüğümüzde de en az bu tayfa kadar saygı duyduğum influencerlardan bahsederiz. Ya da vazgeçtim, sakinleşmeye falan gerek yok.
Moladayken de yarattığımız bu gergin havayı bozmadan gerilimi tırmandırmaya devam edelim. Sizler YouTube trendlerine bir göz atın şöyle. Ben de kendi kendime kurulup geleyim. Döndüğümde de kaldığımız yerden devam ederiz. Evet hanımlar beyler, ikinci perdede görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu mola olayı bana bayağı bir iyi geldi. Şöyle bir evde turladım. Az da olsa anksiyetemi dindirdim. Sonra derin bir nefes alıp hemen kaydın başına oturdum. Bu arada anksiyete falan demişken böyle bazı psikolojik rahatsızlıklar var biliyorsunuz. Mesela klostrofobi var. Kapalı alanda kalma korkusu. Asansörde kalmak falan bu insanlar için ölümle eşdeğer yani. Bende klostrofobi yok ama eğer olsaydı başıma gelmesinden en çok korktuğum şey asansörde kalmak değil, bir influencer'la aynı asansörde kalmak olurdu. Çünkü öyle bir durum gerçekleşse yapacağı ilk şey telefonuna sarılıp story çekmek olurdu. İşte asansörde kaldım. Bu gerçekten çok kötü ama en azından en sevdiğim kombinimle asansördeyim. Sizler için bu kombinimin linkini bırakıyorum. Kaydırıp ulaşabilirsiniz falan derdi. Ya da atıyorum bir asansör firması buna sponsor diyelim. O zaman da şöyle söylerdi. Evet arkadaşlar, asansörde kaldık. Eğer siz de bizim gibi asansör boşluğuna çakılmak istemiyorsanız Hacı Yatmaz Asansör Anonim Şirketi'ni tercih edin. Bakın bunu kesin derdi. Kesin. Bence demeli de. Çünkü influencer olmak bunu gerektirir. Her baba yiğidin harcı değil bunu yapmak. Yani biz yapamayız mesela bunu. Anca oturur onların yaptıklarını eleştiririz. Mesela bakın Duygun Özkaplan'a, inanılmaz etkileşimler alıyor. Ve bildiğiniz üzere kendisi sahanda yumurtayı 2 ay önce keşfetti. Peki bu ne anlama geliyor? Okuyun bakayım büyük resmi. Ne diyor o büyük resim? Diyor ki bu isimler bize vizyon katabilecek, ufkumuzu genişletebilecek düzeyde kimseler. Çünkü bizim gibi köylü değiller bunlar. Siz kahvaltıda menemen falan yiyorsunuz. Sonra o katran gibi çayınıza da sevdamızda çayımız gibi kaçak şeklinde güzellemeler diziyorsunuz. Sizden influencer falan olmaz yani. Hiç boşuna kasmayın. Siz hakkınızı kaynattığınız o ilk yumurtayla kaçırdınız zaten. Ama üzülmeyin. Hayatınızda umutsuzluğa yer vermeyin. Bak gene kıyamıyorum size. Hadi gene iyisiniz bak. Gene imdadınıza yetişiyorum. Hepinizi influencer yapacağım. Hepinizi.
NGY ile adım adım influencer serisi geldiğinde artık sizler de kaydırmalı storyler atabilecek ve asla giymeyeceğiniz kombinleri millete önerebileceksiniz. Bununla da kalmayıp son kullanma tarihi geçmiş sütleri falan da insanlara kakalayabileceksiniz. Neyse, bu eğitim programımızı tamamlamamıza daha var. Zaten bitince de sizlerle direkt paylaşacağım. Ama şu an için mantıklı olan halihazırda mevcut olan influencerlara dönmek. Mesela Duygun Özkaplan dedik ya, bu noktada onun en büyük rakibi Mesude Kalkış'tan bahsetmemek olmaz. Biliyorsunuz bu isimler inanılmaz kreatif içeriklere sahip ve aynı zamanda global markalarla falan çalışıyorlar. Ve ben buna gerçekten inanamıyorum. Akıl alır gibi değil yani. Nasıl işlerini bu kadar büyütebiliyorlar çözemedim gitti. Çünkü içerikleri ne diye baktığınızda şunu görüyorsunuz. İşte sürekli bir pozitiflik, sürekli bir mutlu olma çabası. İşte fiziğinle mutlu ol, yüzünle mutlu ol, üzülme mutlu ol, kendinle barışık ol. Bu ne abi ya? Zannedersin bana atanamamış TEDx konuşmacısı anasını satayım. Adam obez, yerinden kalkamıyor, iç organları falan yağlanmış böyle. Mutlu ol, kendini sev falan diyorsun adama. Lan adam kendine bakmak için aynanın karşısına geçemiyor. Sen neden bahsediyorsun? Yani biz komple Cem Uzan'a bağlamışız. Tüm gün evde şöyle diye diye dolaşıyoruz. Bak şöyle.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Sen kalkmış ne diyorsun? Ama size de helal olsun. Kitlenizin %90'ı intihara meyilli olmasına rağmen siz bir terapist edasıyla onları motive ediyorsunuz. Gerçi birinin makyaj yapışını izleyip intihardan vazgeçmek de ayrı bir kliniklik vaka ama bunu çözmesi gereken siz değilsiniz tabii ki. Çünkü sizden kaynaklı bir sorun değil. Yani şunu söylemek istiyorum. Aslında bu işleri yapanların bir suçu kabahati yok. Suç bunları izleyenlerde. Eğer alıcısı olursa bunları üreten birileri de olur. Yani bu içerikler izlendiği müddetçe bu insanlar bu içerikleri üretmeye devam edecekler. Çünkü dediğim gibi olaya sadece para gözüyle bakıyorlar. Ve gayet de bu düşünceye uygun davranışlar bunlar. Bunda şaşılacak bir şey yok yani. Burada iş bize düşüyor. Yani gideceğiz, eşeleyeceğiz, gerekirse kazacağız ve kaliteli içerikleri yerin dibinde de olsa bulup çıkarıp izleyeceğiz onları. Ama siz bana kulak asmayın, dinlemeyin beni. Bu bölümü hemen kapatın, gidin bakayım Duygun Özkaplan ne demiş, Mesude Kalkış ne önermiş, Bakla Piliç ne yapmış, bunlara odaklanın abi. İşin sırrı onlarda, bak vallahi diyorum.
Gidin nasiplenin yani. Hadi bu tayfayı da kabullendik diyelim. Bir şekilde bu isimler bu popülariteyi hak ediyor diyelim. İyi kötü emek sarf ediyorlar sonuçta. Yani en azından bir şeyler için uğraşıyorlar. Ama asla kabullenemeyeceğim bir kesim var. Şimdi de onlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Geçen Instagram'da boş boş dolanırken birden keşfetime bir kızın videosu düştü. Ve kızın yaptığı tek şey şu. Arabada müzik çalıyor. O da böyle elini kolunu falan sallıyor. Yaptığı yemin ederim sadece bu. Ve profile bir girdim. Aman Allah'ım, deli gibi izlenme, deli gibi beğeni falan almış böyle. Ve arabadan çıkmıyor. Gece gündüz arabada yani. Araba resmen yeni habitatı olmuş kızın. Ve millet de deli gibi izliyor. 400 bin, 500 bin izlenme var. En az bak, en az diyorum. İnanılmaz yani. Gerçekten inanılmaz. Ama benim merak ettiğim başka bir şey var. Zaten artık neyi koyarsan koy bir şekilde izleniyor. Ama ben şunu merak ediyorum. Bu kadar izlenme almasının suçlusu kız mı? Hayır. Suçlu biziz. Yani izlemesek olur biter, o da kendi halinde takılır. Ama sen bu primi verirsen o da bu işi çatır çatır yapmaya devam eder. Neden etmesin ki? Bu artık onun için yeni bir gelir kapısı olmuş durumda. İşte alın bakın sizler için bir öneri daha. Aynı zamanda influencerlık rehberi dersimizden de bir spoiler olsun. Aklınıza hiçbir şey gelmiyor. Alın telefonunuzu, bir müzik açın, geçin bir arabanın önüne. Malum şu an fenomen olmadığınız için araba alacak paranız da yok. O yüzden rastgele bir tane arabanın yanına geçip elinizi kolunuzu sallayın. Sonra gelsin baba takipçiler. Alın size popülerliğin formülü. Yani bir podcaster olarak daha ne yapayım arkadaşlar, siz söyleyin. Size algoritmanın sırrını bile veriyorum. Bu dediğimi yaparsanız içerikleriniz deli gibi hype'lanacak. Bundan emin olabilirsiniz. Zirvelere oynayacaksınız. Yani eğer challenge bile çekemeyecek kadar yeteneksizseniz influencerlık tam size göre. 15 saniyelik videolarla bu açığınızı kapatabilirsiniz. Maalesef hayat kurtaran önerilerimiz burada sona eriyor. Ben yavaştan müsaadenizi isteyeyim. Biliyorum her şeyden bahsedemedim. Değinmediğim konular muhakkak vardır. Çünkü bayağı bir kapsamlı konu bu. Ama merak etmeyin, bu elemanlara duyduğum saygı ve sevgiyi dile getirdiğim başka bölümler de olacak. O hususlarında icabına o zaman bakarız. Ama bugünlük bu kadar olsun. Unutmadan da söyleyeyim. Bu bölümümüzün sponsoru Alo 5050 Yargı Modon ihbar hattı. Ben şahsen kullanıyorum. Hepinize de tavsiye ederim. İhbar sayım şimdiden 10'u geçti bile. Sizler de indirip ihbarları yardırabilir ve ayrıca NGY koduyla indirimlerden faydalanabilirsiniz. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Geçen bir fotoğraf paylaşmıştım. Orada üstümdeki cübbeyi çok sormuşsunuz. Sizler için profilime bir link bıraktım. O linki kaydırıp tüm cübbe modellerine ulaşabilirsiniz. Evet değerli NGY takipçileri, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir başka podcast'te daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.